E, bugün burada ilk yayını yapıyor olmaktan dolayı da çok mutluyuz. Tekrar hocalarımıza, Serap hocamıza, Ayla hocamıza ve Havva hocamıza bu ilk bölümde onur konuğumuz olarak bizleri yalnız bırakmadıkları için e, teşekkür ediyoruz. Tekrar saygılarımızı sunuyoruz. E, programımız e, üç bölümde ilerleyecek. E, ilk bölümümüzün konusu Ebeler ebeliği konuşuyor. Ebelik nedir? Ne umduk, ne bulduk ve e, ebeler nerede başlıkları altında ilerleyeceğiz. Üç konuk ve üç soru şeklinde ilerleyeceğiz. Tabii öncelikle ilk olarak e, ebelik nedir'i konuşuyor olacağız Sayın Profesör Doktor Serap Ejder Apay'la. E, bildiğiniz gibi ebelik kadim bir meslek. Yani aslında insanoğlunun var olduğu günden bugüne ve sonrasında nereye kadar devam ederse biz ebeliği konuşmaya devam edeceğiz. Yani yok olması, dünya üzerinden silinmesi aslında mümkün değil. Ee, birçok e, tarihi yazıtta, kazıda, belgede ebeliğin izlerine de rastlıyoruz. Ee, bunları hep e, konuştuk. Ebelik mesleğini icra eden biz sağlık profesyonelleri aslında kadının olduğu her yerde mevcut. Ee, ülkemizin, Dünya Sağlık Örgütü'nün, I C M'in birçok farklı kuruluşun e, yaptığı ebelik tanımı var. Peki hocam, alan uzmanı olarak ebelikten gelen, çekirdekten yetişen bir ebe olarak e, size sormak istiyoruz. Bugün bu işin profesörü olarak hizmet veriyorsunuz ve gidebileceğiniz artık son nokta. E, en alttan en yukarıya çıkarken her basamağı gördüğünüz için size sormak istiyoruz. Ebelik nedir hocam?
Zehracığım teşekkür ediyorum. Bugün bu platformda olmak o kadar gurur verici ki bunu hiç e, kelimeler yetmiyor. Nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum açıkçası. Doktora öğrencilerine ya da lisansüstü eğitim yaparken hep üretken olmayı, fark yaratmayı ve bunu sürdürme noktasında hep motivasyon cümlelerim olmuştur. Sanki bugün bu motivasyon cümleleri e, işe yaradı. E, bugün bir fark yarattınız. Çok kocaman bir fark yarattınız. Hem de büyük e, bir e, katkı sağladınız. O kadar mutlu ve gururluyum ki hepinize teşekkür ediyorum. E, ilk konuk olarak da bizi davet etmeniz ayrıca bir onur e, benim için. Yine onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ama yaşımı da ortaya çıkardığın için e, biraz da bu kadar <laughs> grubun içerisinde <laughs> e, kendimi bir kez daha onur edilmiş hissettim. Hiç de öyle yaşım ortaya çıktı diye hiç de üzülmüyorum. Gerçekten ebeliğin e, eğitiminin de belki de en altından en üstüne, alt üst demek sakın yanlış anlaşılmasın. Burada bir nicelik gütmüyorum, sadece basamak olarak, buralara gelmek olarak bunu nitelendiriyorum. Sahada çalışmadan e, akademide e, ebe yetiştirmeye, bunu hep anlatırken arkadaşlarıma şunu anlatıyordum ben. Bunu bir futbol e, takımına benzetiyordum. Sahada oynadım oynadım, jübilemi yaptım ve artık e, futbolcu yetiştiriyorum. E, antrenörlük yapıyorum ve uzaktan e, yaptığımız, dokunduğumuz küçük e, nüansların nasıl etki ettiğini görebiliyoruz. Hem olumlu yönde hem olumsuz yönde. Zaman zaman belki de birilerine olumlu katkı e, sağlamak için sarf ettiğimiz cümleler olumsuz da algılanabiliyor. Ama bunu ne zaman insanlar olumluya dönüştürüyor biliyor musunuz? Sahaya geçtikleri zaman. Mutfakta, hep öyle söylüyorum öğrencilerime, mutfakta arka planda ne olduğunu anladığınız zaman, o Ç K S düştüğünde siz de o Ç K S ile birlikte sizin kalp atışlarınız atmaya başladığı zaman işte anlıyorsunuz ki ben bir ebeyim, sorumluluğum gerçekten çok büyük. Zehra söyledi. Dedi ki e, ebeliğin işte e, I C M ayrı bir şey söylemiş, Royal College başka bir şey söylemiş, Dünya Sağlık Örgütü başka bir şey söylemiş. Şimdi bunları burada anlatıp da hiç kimseyi sıkmayacağım. Fakat herkes şuna odaklanmış. Ortada bir kadın var ve kadının yaşam döngüsü içerisinde yaşadığı fizyolojik olaylar esnasında ona dokunacak, onun yanında olacak, onu anlayacak, zaman zaman yol gösterecek, zaman zaman danışmanlık yapacak, zaman zaman bilgisini paylaşacak. Sadece kadınla da değil, aileyle, toplumla bir arada olacak bir sağlık profesyoneli. Sağlık profesyonelinden aslında çok çok ötesi aileden biri olacak. Niye biliyor musunuz aileden biri? Cinsellik. Cinsellik böyle çok kolay paylaşılabilecek bir konu değil. Kadınların en mahrem konularını cinselliği üzerinde konuşuyoruz. Bazen, bazen onların çocukları için daha fazla endişe duyuyoruz. Kadın çok farkında olmayabiliyor travay sırasında yaşanan olayların. Ama biz onun için, onun çocuğu için daha büyük endişeler duyup böyle pıtır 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 terler ne yapıyor? Alnımızdan dökülmeye başlıyor. İnsanlık tarihi kadar eski bir meslek. Bir kadın bir erkek olduğu andan itibaren bir ebe var. Niye biliyor musunuz? Çünkü eski dönemlerden beri kadının yüklenmiş olduğu büyütme işi, iyileştirme işi, bakım işi aslında ebelik mesleğinin temellerini oluşturmuş. Ebeliğin gelişmesi için katkı sağlamış. Ve ebelik mesleği kadırga, kadınların doğurganlığı boyunca destekleme bakımı olarak adlandırılmış ki zaten biz tanımlama yaparken çoğu zaman bunu bir sanat olarak ifade ediyoruz. Sanat işini dikkat edin hep bir kadın üstlenmiş.
O eski çağlardan beri. Niye? Kadın demek bilgelik demek. Kadın demek becerikli olmak demek. Ve bilge kadınlar, becerikli kadınlar ne yapmış? Ebe olmuşlar. Ve bu tarihsel süreç içerisinde e, kimi zaman çok değer görmüşüz. Osmanlı'da padişahın önünde yemin edecek kadar. Çok yüceltilmişiz, e, o padişah mezarlığına gömülecek kadar. Fakat kimi zaman da cadı olarak adlandırılmışız, yakılmışız, yok edilmişiz. Ya da e, başka e, grupların bizim müdahale alanımızın içerisine girmesine müsaade etmiş bu cadılık, bu yakılmak, bu yok edilmek. Ama günümüze geldiğimizde ne yapmış? Artık bir e, rüştünü ispat etmiş, lisans düzeyinde eğitim veren ve bundan gururla bahsediyoruz ki dünyadaki diğer e, ülkelerdeki ebelik eğitimiyle kıyasladığımızda çok hızlı bir lisansüstü eğitim basamaklarında çok hızlı ilerleyip profesyonel bir meslek halini e, edindik. Ve görevimiz bitti mi? Bitmedi. Herkese farklı farklı görevler düşüyor. Şu an beni dinleyen öğrencilerim var. Ee, birinci sınıf, daha yakın zamanda yine konuşmacımız da Rümeysa'ydı. Ee, niye lisansüstü eğitim yaptığını anlattı Rümeysa bize bizim e, toplantımızda. Birinci sınıflardan bir genç meslektaşım mikrofonu aldı. Ee, daha e, eğitiminin ilk bir ayı içerisinde ve hedefini koymuş, kendine bir plan çizmiş. O kadar emin adımlarla yürüyor ki ne yapacağını, nasıl ilerleyeceğini o kadar net sınırlarla çizmiş ki. Dönüp eskiye baktığımızda belki bizim, belki bizden biraz daha önceki ebeler için sadece puanı yettiği için gelen grubun çoğunlukta olduğunu görüyorduk. Ya da işte tercih ettiğini bilmeden gelenlerin çoğunlukta olduğunu görüyoruz ama günümüzde hiç böyle değil. Artık herkesin kafasındaki ebe ve ebelik e, simgesi, mesajı, mesleği, algısı tamamıyla çok çok değişti. Bunun için benden ziyade sizin ebeliği nasıl gördüğünüz çok önemli. Ne misyon yüklüyorsunuz, nereye taşıyacaksınız, ne yapacaksınız? Benim görevim, kendi adıma konuşuyorum, e, ebeliğin bilgi birikimini artırmak, literatürünü artırmak ve yeni meslektaşlarıma yol açmak, onların elini tutmak ve sahada karşılaşılan problemlere çözüm üretmek. Ama siz çok daha farklı misyonlar üstlenmek zorundasınız. Niye? Kuşaklar değiştikçe yaptıkları, üstlendikleri misyonlar, yapacaklar değişiyor.
Bu neye benziyor biliyor musunuz? Telefonlara benziyor. İlk e, siz çoğunuz bilmezseniz evlerde böyle e, çevirmeli telefonlar vardı. Onlarla iletişim kabloluydu. Kablo olmadan kesinlikle iletişim yoktu. Zaman geçti, cep telefonları çıktı ama onlar da tuşluydu. Kablo yoktu ama bir tuş vardı. Şimdi günümüzde ne kablo var ne tuş var. Şöyle küçücük bir şeyler, artık onlarla insanlar e, iletişim kuruyor. Artık telefonlara da gerek kalmadı. Bu e, James Bond filmlerinde var ya, bir gözlük takıyor, gözlükten e, duvarın ötesini görüyor, iletişim kuruyor vesaire yapıyor. Bunlar artık gitgide gitgide teknoloji bu yöne evriliyor. Biz de böyleyiz. Ben ben muhtemelen çevirmeli telefonlardanım. O, o, o raddede kaldım ama sizler artık o gözlüklerdensiniz. Çok çok e, ileride çok daha ciddi, çok fark yaratacak kadın sağlığına, çocuk sağlığına, annelere, gebelere, e, aileye temas edeceksiniz ve çok ciddi büyük farklar yaratacaksınız diye düşünüyorum. Bu nedenle de bugün bu konuşmayı yaparken o kadar mutluyum ki sanki sahada ilk işe başladığım günü anlatmak istiyor gibiyim size. <laughs> Gittim, e, askeri hastanede çalışmaya başladım. Müsaadenizle gençler, yaşım da büyük, benden büyük olan hocalarımdan da müsaade istiyorum özür dileyerekten. Hiç bilmediğim bir ortam, e, askeri hastanede doğum yaptıracağız. Etrafa yabancı gözlerle bakıyorum. Bir gençten bir hanımefendi geldi, doğum yapacak. Ve e, idealist bir e, ebeyim. E, orada e, bildiğim her şeyi e, ona anlatmak, ona becermek, onu e, gerçekleştirmek için çok ciddi çaba sarf ediyorum ama tabii ki de çok da acemiyim. Bunu da iyi biliyorum. Ee, yanımızda bize yol gösteren büyük ablalarımız vardı. Minnetle, saygıyla anıyorum onları. Bugün burada olmamda kesinlikle onların da çok büyük katkıları var. Mesleği sevmemde, bu kadar bilimsel olarak e, yol kat etmemde e, kesinlikle ilk çalıştığım yerin, bana ilk ışık tutan e, ablalarımın emeği çok büyüktür. E, heyecanla doğurtmak için çabalıyorum. Bana ne dediler biliyor musunuz? Ebenin en iyi ilacı sabırdır dedi Serap. Sen sabredersen senin ilacın daha etkili olur dedi. Ama sabretmeyi bilmezsen hem kadın zarar görür, hem bebek zarar görür, hem sen çok mutsuz olursun demişti. İşte o zaman beklemem gerektiğini düşündüm. Bu neye benziyor? Bir e, ağaçtaki elmanın önce çiçek açması, tohum oluşturması, çiçek açması, daha sonra meyveye dönüşmesi. Ne kadar çok sabrederseniz o kadar meyveniz tatlı olacak, sonucu güzel olacak.
Aradan yıllar geçti. Böyle kendi hikayeme dönüştüm sayın moderatör, özür diliyorum. Daha sonra döneceğim tekrar ebelik nedir'e. Aradan yıllar geçti. Baktım ki her gün, her nöbette yeni bir literatür okuyorum. Kütüphaneye gidiyorum, güncel dergileri alıyorum, yeni yeni bir şeyler okumaya başlıyorum. Baktım ki artık mevcut çalıştığım yer, konum, yaptığım iş beni doyurmuyor. Daha farklı, daha yeni şeyler öğrenmeliyim. Orada da Havva Hocam devreye girdi. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bana lisans üstünde ne yapmam gerektiği, nasıl yapmam gerektiği noktasında yol göstermiştir, yol açmıştır. Öyle hiç altın tepside sunulmadı bu lisansüstü eğitimler sevgili arkadaşlar. Onu da e, burada e, söyleyelim. Sağ olsunlar kadın doğumdaki hocalarımız bize evet yüksek lisans aldılar. Fakat doktora da dediler ki e, biz ebeleri hemşire yapamayız dediler. Biraz duracaksınız orada. Haklıydılar o dönem için. O günkü koşullar için bunu söylemekte de haklıydılar. Çünkü zaman zaman farklı endişeleri bugün ben de yaşıyorum ebelik için. Aradan zaman geçti, koşullar değişti ve dediler ki kadın doğum hemşireliğinde doktora yapacağız, gelir misiniz? Koşa koşa gittik. Koşa koşa gittik, sağ olsunlar hocalarımız bizim için mevcut programı ebeliğe özgü e, hafif biraz yön vererek bizi eğitmeye çalıştılar ki katkıları çok büyüktür. Kesinlikle bugün burada bunları konuşabiliyorsak o günkü hocalarımızın üstlenmiş olduğu misyonla birlikteyiz. Doktora bittikten sonra tabii bugün sırayla hepsi birer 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 koşullandı geldi. Buradayım, sizleyim ve çok mutluyum. İyi ki birçok öğrenciye temas edebildim. Lisansüstü eğitim biraz daha farklı tabii ki. Ee, biraz daha yakından birebir e, temas içerisinde olabiliyorsunuz. E, lisansüstü öğrencilerim var, görüyorum. Mezun öğrencilerimin isimlerini de görüyorum burada. Onlar da beni çok mutlu ediyor. Hep birlikte e, yol kat ediyoruz. E, ne söyleyeyim, birazcık tarihçeden mi bahsetsem acaba <laughs> size, ne anlatayım?
Yo hocam, yani içinizden nasıl geliyorsa aslında bu noktada ben bu e, katılımcılara da söz vermek istiyorum.
<laughs>
Acaba onlar için ebelik ne? Sanırım çok farklı yerden, yani sahanın çok farklı kesiminden katılımcılarımız var.
Evet, bizim
E, sonuçta bu platform ebelerin ve ben biraz da e, eğer uygun gören olursa onlara da söz vermek isterim. Acaba onlar için ebelik nedir? Ben kendimden başlayayım. Ebelik benim için bir sanat ve ben kendimi bir sanatçı olarak nitelendiriyorum ve sahip olduğum bu sanatla e, dünya sağlığını kalkındırmayı düşünüyorum. Çünkü bir kadın, bir aile, bir bebeğin hayatını değiştirmek demek, belki de geleceği değiştirmek demek. Yani bugün bir Mustafa Kemal'i doğuran da bir anneydi, bir kadındı. O nedenle kadın ve çocuk çok kıymetli benim için. O nedenle ebelik benim için bir sanat ve bu sanatı bana öğretenlere de tekrar minnetlerimi ve şükranlarımı sunuyorum huzurlarınızda.
Söz almak isteyen varsa?
Zehra
Merhaba değerli hocalarımız, sevgili arkadaşlar.
Hocam.
Sizlerle ben de burada olmaktan çok mutluyum. Herkesi görme ve tekrar seslerini duyma değerli hocalarımızın fırsatı olmuş oldu. Teşekkür ederiz sevgili meslektaşlarım. Ben de birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle çok şanslı olduğumuzu hissediyorum. Çünkü öğrencilerle derste konuşuyoruz burada. Bir dijital içerikli ders ve teknolojiyle ilgili bir konuda şöyle, öğrencilerin bir kısmı ya da mesleklerin bir kısmı stres altında. Niye? Çünkü dijital çağda ve önümüzdeki elli yıl içerisindeki bazı mesleklerin biteceğini biliyoruz ee, ve stres altındalar. Ben de dönüp öğrencilerime şöyle dedim. Çok şanslı olduğunuz bir nokta daha buyurun siz arkadaşlar. Çünkü bizim olduğumuz bir yerde ne kadar teknoloji ileri giderse gitsin, hiçbir ebenin yerine geçecek bir robotik bir olaydan, geçecek sanal bir uygulamadan bahsedilmiyor. Bugün bir cerrahi operasyonu için robotik kol ya da robotik zekadan bahsediliyor ama bir doğumu yaptırsın diyen henüz yok. Önümüzdeki elli yılda da olacağını sanmıyorum. O yüzden çağlar değişse de biz hala olduğumuz yerdeyiz. O yüzden çok mutluyum. Bunu da ayrıca hem e, grupta olan öğrenci arkadaşlara da farklı bir açıdan bakmaları için e, paylaşmak istedim. Tekrar teşekkür ediyorum. E, keyifle dinliyorum.
Mahiye Geçeli Hanım e, söz almak istiyor. Ona söz verebilirsek.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Böyle bir toplantıda olmak, ebe olmak zaten benim için çok heyecan vericiydi. Hani sesi duymak, bir üyesi olmak beni çok mutlu oldu. Hepinize emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Ya ben e, dün, geçen hafta başından beri ebe kimdir? Aslında ben kimimi düşünmüştüm hep. Ya e, düşündüm aslında ebe memleket demek ya. Hani e, kendimi düşündüm. E, ilk çalıştığım köyden itibaren doksan beş yılında başladım. Lise çıkışlıyım. E, hani o zaman lise çıkışlıydım. Okumasına vesile oldum. O zaman kız çocukları okumazdı. E, aa, bu ebe iyiymiş diye okuttuğum üniversite mezunu, ilk üniversite mezunu kızlar var. E, sevmek lazım. Hani insan memleketi sever, çok uzakta da olsa özler ya. Bence ebe memleket her karışında, her toprağında e, emeği olan şu topluma baktığımızda benim doğumunu yaptırdığım çok çocuk hafız oldu. Ben yanımda çalıştığım abiye dedim ki ya abi buradan bana sevap gelir mi dedim. O kadar da değil dedi. Niye?
<laughs>
Niye dedi?
Etti. Hocası onu yetiştirdi, annesi onu doğurdu. Doğumunda komplikasyon olsaydı, engelli olsaydı İstanbul'u fethedebilir miydi dedim. Ya çocukların doğumu güzel geçtiği için buradalar dedim.
Tabii.
Ebe, memleketin, insanın, toplumun harcı demek. Çok teşekkür ederim. Ben kendimi öyle hissediyorum çünkü.
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Gerçekten aslında iyi bir ebe toplumun kanaat önderi olarak o topluma her alanda hizmet ediyor. Katkılarınız için çok te- teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Başka var mı söz almak isteyen? E, keyif.
Ben de Mahiye Hanım'a çok teşekkür ediyorum. O kadar duygulandım ki bir kişinin hayatına bile temas edebiliyorsanız, onu bulunduğu konumdan daha iyi bir yere taşıyorsanız bu çok çok önemli, çok çok kıymetli. Hem bu dünyada hem öbür dünyada. Elbette ki bunun karşılığı muhakkak farklı yerlerde, farklı şekillerde karşınıza çıkacaktır. Görme engelli birinden bahsettiniz, yemin ediyorum ağlamamak için kendimi zor tuttum. Bu ne kadar büyük, ne kadar kıymetli bir hizmettir. Bunun hiçbir karşılığı yok bence.
Kesinlikle hocam.
Abdullah Sümer, hani internete girdiğinizde görebilirsiniz. Ben böyle on beş köyüm vardı. on beş köyümü geziyordum. Kimin ne ihtiyacı var onları tespit ediyordum. Sonra o çocuğu gördüm. sekiz dokuz yaşlarında böyle yürüyerek geliyor ama içinde bir his var. Görmediğini düşündüm ama normal yürüyor. Ailesiyle mücadele ederek ve sonra müdür beye şunu söyledim. Hocam, hocam dedim, bu çocuk Kör Abdullah diye duvar diplerinde mi kalsın? Abdullah Bey mi olsun hocam dedim. Dedi ki ya Ebe Hanım, sizin bu söz üzerine dedi ben bunu kaydediyorum dedi. Ve Abdullah şu anda hem tarih öğretmeni hem görme engelliler milli futbol takımında oynuyor ve gelip beni bulup e, ya abla hakkını helal et, ya ben buralara geldim sayende geldim, ya ben ve o şey şuydu, buraya gelmemde emeği geçen Mahiye Bey'e teşekkür ederim. Daha daha kaydettirdiğim gün bu hayal ve T R T'de canlı yayına katılmıştım gece.
İşte bu.
Ben çok mutluyum demiştim. Yani biz aslında her şeyi yapabiliriz. Sadece biz kendimiz ne olduğumuzu bir bilelim. Yani şu toplumda dokunmadığımız yara olmaz çünkü e, karşımızda insan var. En kıymetli varlık insan var ve e, biz de seviyoruz ya. Ebe olmak çok ayrı fedakarlık. Bence herkes ebe olamaz. Çok teşekkür ederim.
Çok çok güzel bir noktaya değindiniz. Aslında bizim hislerimize tercüman oldunuz. Ağzınıza sağlık. İyi ki geldiniz diyorum. Ee, hocam müsaadenizle ben e, chat bölümüne yazılanlar var e, ebelik nedir diye. Onları da aktarmak isterim. Derya Hanım, ebelik benim için koruyuculuk, yol göstericilik e, demek demiş ki burada da canlı canlı Mahiye Hanım'la örneğini görmüş olduk.
E, Şafak Hanım, ebe ilaç demek, her anlamda iyileştiren ilaç. Kadına, çocuğa, dolayısıyla babaya dokunan, böylelikle dokunduğu her toplumu iyileştiren ebeler iyi ki varlar demiş. İyi ki varız, iyi ki varsınız. Ebe olmak gerçekten herkese nasip olmayacak bir hediye aslında. E, o nedenle bence her birimiz sahip olduğumuzla gurur duymalıyız diye düşünüyorum.
Yurt dışından katılan meslektaşlarımız var. E, onları da dinleyebiliriz. Damla'yı dinleyebiliriz. Damla da e, burada eğitim alıp e, duygularını bizimle paylaşmak isteyebilir bence.
Merhabalar hocam. Çok teşekkür ederim e, tanıştığınız için.
Merhaba.
Herkese merhaba. Evet. Ben Damla Kaya. Evet hocam, ben Türkiye'de çalıştım dört yıl ebe olarak. Ee, başta Şanlıurfa'da <laughs> çalıştım. Sonra Çanakkale, sonra İstanbul en son çalışma deneyimim. Daha sonra e, bir Gaziantep Üniversitesi'nde kadın doğum hemşireliği yüksek lisans deneyimim oldu. E, daha sonra işte pedagojik formasyon aldım ve en son Y L S bursiyer, e, M E P burslusu oldum. Bir program kazandım. Bundan kaynaklı da İngiltere'ye taşındım. iki bin on yediden beri de İngiltere'de yaşıyorum. Burada da bir master deneyimim oldu ileri düzey ebelik uygulamaları altında. Şimdi de ebelikte doktora yapıyorum. Benim için ebelik demek gelişim demek. Yani hiçbir ebe yok ki etrafında gelişmeyen, değişmeyen, gelişime uyum sağlamayan ve bunun yaş farkı olmadan. Yani çok saygıdeğer profesör hocalarımız ve diğer title olan bütün hocalarımıza selam olsun. Hepsinde görüyorum ki her gün bir değişim aşamasındalar. Ya da yeni mezun ebeleri görüyorum. Onlar da değişim aşamasındalar. Yani değişim demek, gelişim demek benim için gerçekten anlamlı. Ee, teşekkür ederiz böyle bir platformla da bize de vesile olduğunuz için. Tekrar görüşürüz umarım. Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hocalarımızdan söz almak isteyen varsa ve sahada çalışan arkadaşlarımızdan söz almak isteyen varsa, ebelik mesleği ile insanın en doğal halini seçtim demiş Seda Ebe. Ee, çok güzel anlatmış aslında, gerçekten insanın en doğal, en savunmasız haline biz tanık oluyoruz. Tarifsiz bir duygu, böyle konuşsak aslında sabaha kadar konuşulur. Bize Instagram'dan lütfen e, atarsanız seviniriz. E, Instagram'daki adresimiz Ebelik Sohbetleri. Oradan ebelik benim için nedir'in altını doldurup gönderirseniz biz yayınlamak isteriz. Çok da seviniriz. Çok da güzel olur. Şu an e, düşündük bunu. Burada söz veremediklerimiz. E, diğer oturuma geçebiliriz. Sanırım e, şu an söz almak isteyen yok aramızda.